Herkese selam arkadaşlar. Anam. <laughs> Özür dilerim. Herkese selam arkadaşlar. Şimdi MasterOfTrollsTr kanalından efsanevi kestanevi, bunu kullanmak istemedim, özür dilerim. Ee, oyununa hoş geldiniz. Ha, bu arada karakterim full'den değişti. Nasıl? Yorumlara yazarsınız. Ya da yorum yazarsanız daha doğrusu. Şimdi e, Hiçliğe Sür adındaki bu oyunu oynayacağız. Ben birazcık izlemiştim. Ay oynamıştım daha doğrusu. Şimdi ilk önce bunun jeneratörünü açmamız lazım. E, kardeşim. Kardeşim çekil. Kardo. Bak çekil. Sen çekilmek, ben bunu sürmek. Heh, jeneratör açıldı ama herkes sizin treninizi çalabilir. Neyse. Gidiyoruz biz. Hadi bye bye. Yani öyle. Çok saçma bazen, çok da komik. Ha bu arada fırlayabiliriz full'den. İnşallah bir şey olmaz. Bu arada bu iki reis video çıktıklarını bilmiyor bu arada. <laughs> Neyse. Yani bir selam. Ah be, selam atamıyoruz. Ey. Ee, bu kadar erken neden çekiyorsun? Allah belanı vermesin. Allah. Şimdi bu kadar geç neden atıyorsun diye soracaksınız. Ee, şimdi sınav dönemi olduğu için geç atıyorum. Ama bu arada yanlışlıkla jeneratörü kapattım. Kardeşim bak, jeneratörü aç aç, kapatma. No off. Heh, bakın gidiyoruz. Hadi ben gidiyorum. Bu oyunu bilgisayardan da çekeceğim zaten. Hiç şey değil. Bu bir de oyunu deneme videosu gibi bir şey diye düşünek, okey mi? Yani beni üzmeyin lütfen. Emoji ile üzüntü emojisi atarım. Varsa artık. Çünkü bu yeni aldığım yüzler kendi kendine oynayabiliyor diye hatırlıyorum. <clears throat> Trafiğe yer verin. Trafik. Trafik. Anam. Trafiğe düzgün gitmemiz lazım. Yoksa bunlar bize çarpabiliyor arkadaşlar. Hadi bakalım devam. Allah bilir nereye kadar gidebileceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Orası zor. Anam. Abi. Allahu Ekber.
Teşekkür ederim ya. Sadece beni öldürdünüz ya. Sadece beni öldürdü. Neyse tamam. Anam çakili. Bundan da çakili. Gidelim. Çalışıyor. Evet tamam. Heh. Go go. Arkadaşlarımıza Allah iyi ömürler versin. Allah bilir ne olacak bize. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yine ölmeye gidiyoruz değil mi ya? <laughs> Ha bu arada bu video eğlencesine atılmış bir videodur. Ondan saçma sözler duyabilirsiniz. Yani saçma sözler demeyin. Ha öyle saat neredeyse on bir. Ondan. Neyse. Böyle tren sürmeli hoş bir oyun bu. E, bu oyunun adı zaten çoğu hiçliğe sür. Doğru, neden Mobizen'den çekiyorsun diyecek olanlara da şöyle bir şey diyeyim. Bilgisayarım bozuldu. Ve babam matematikten Doğu seksen beş alamazsam beni bitirecek. Anam. Allah. Anam. Ne yapacağız? Abi help me. Dur treni atayım bari. Treni at. Evet çekil. Çekil. Aa, Aa, aşağı yukarı gitmiyor. Oğlum. Oğlum bu adamlar patlayacak. Ben kaçarım. Ben kaçıyorum valla. Bismillahirrahmanirrahim. Anam. Yani şimdi kısa video atayım diye böyle yapıyorum. Bu video birazcık kısa oldu. Yani şaka videosu gibi bir şey düşün. Neyse herkese görüşürüz. İyi tatiller yani dilerim.